Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz eser Prestige'den diyecektim bir an. Marmara çizgiden Last Ronin, arkasında Prestige yazıyor da. Neyse. Last Ronin. Ben incelemelerden nelerden bahsediyorum? Birincisi hikayenin çok küçük bir kısmı. İkincisi baskı kalitesi. Üçüncüsü ise tabii ki ve tabii ki kendi düşüncelerimden bahsedip video bitiriyorum. Hemen hikayemizle başlayalım. Hikayemiz arkadaşlar temel olarak nasıl başlıyor diyelim. Michelangelo, kısaca ana karakterimiz, Last Ronin'imiz, yani son Ronin'imiz tüm ailesini kaybetmiş ve bunu öldüren kişiyi öldürmeye gidiyor. Kendisi kısaca şu kafada: ben yediyim, bu herif öldürmeye çalışayım, başaramazsam kendimi o infaz yöntemi mantamıyla <laughs> öldürecek. Yani başaramazsam kendimi öldüreyim falan diyor. Sonra geçmişten kalan bazı dostlarla karşılaşıyor ve hikayemiz bu şekilde devam ediyor. Bu durumda ne olacak? Bu düşman kim? Veya e, Michelangelo düşmanı yenebilecek mi? Gibi sorular var. Geçmişte ailesine neler oldu? Gibi soruların cevabını tabii ki bu beş ciltlik güzel hikayede alıyorsunuz arkadaşlar. Temel olarak hikayemizi çok kısa bahsediyorum. Hikayenin kendi kısımlarınızı kendiniz deneyimlemek istiyorum. Çok fazla atlayarak anlattım. Bunu belirtiyorum. Yani çok fazla soru işareti bilinsin. Yani neler oldu, neler bitti gibi şeyleri kendiniz okuyup deneyimlemenizi istiyorum. Hikaye cidden çok güzeldi. Hoşuma gitti, beğendim. Şimdi temel olarak baskı kalitesi. Ben sert kapağını almadım. Bir tane de varyantım var. Yani kısaca hem Prestige'in şeyi ve hem şeyi değerlendirebilirim. Ama ikisi de baskı kalitesi kesinlikle ve kesinlikle aynı. İçinde yüz otuz beş gram kuşe kullanıldığını ve kısaca şöyle söyleyeyim, Amerikan boy basılmış. Yay! Marmara çizgi. Amerikan boy. Ve nasıl gösterebilirim? Hemen şuradan Amerikan boy bir Marmara çizgi şey alalım. Venom Rex. Şimdi boyutunu anlayın veya ne kadar muhteşem bir şey olduğunu anlayın diye söylüyorum. Fark ediliyor. Bayağı büyük ve güzel. Keşke çizgi romanlarımız böyle basılsa. Bunun sebebini geçmişten biri yapıldığını söyleyen insanlar var ve kim olduğunu bilmiyorum. Çok kötü bir şey yapmış. Çizgi roman sektörüne bildiğin darbe vurmuş ama yani darbeden çok bence gerekli bir şeydi diyebilirim. Sonuçta küçülmesi, maliyetleri azalıyor ve çizgi roman sektörü böylece devam edebiliyor diyebilirim sanırım. Şimdi baskı kalitesinde yüz otuz beş gram ve Amerikan boy basılması çok güzel bir şey. İki bildiğiniz üzere bir sürü varyantı ilk cildin, yani şu cildin bir sürü varyantı, klasik eseri sanırım üç dört tane falan varyantı çıktı. üç de olabilir, şu anda emin değilim. Paralel evren varyantı, prestij varyantı, Marmara çizgi varyantı Başka bir şey daha vardı sanki. Bu kadar hatırlıyorum. Emin değilim. Bu konuda emin değilim. dört tane varyant olduğunu hatırlıyorum. Bir tane. Ha, özel sahaf varyantı vardı bir de, evet. Evet, bunlar vardı. dört tane varyant var ve tabii ki hepsinin fiyatları normal fasiküllere göre yüz seksen lira ücretinde satılıyorlar. Etiket fiyatı yüz elli olmasına rağmen diyelim e, ve sıradaki işimize devam edelim. Tam olarak hikayemiz bu şekilde arkadaşlar. Kendi düşüncelerimden bahsedeyim artık. Baskı kalitesinden bahsettim. Kapağı çok güzel. Bence çok kaliteli bir baskı olmuş. Ben kalitesini çok beğendim baskısının. Ama yani gerekli miydi? Yani yüz lira üzerine satılıyor şu anda tanesi bunların. Bir fasikül yüz lira. Bilmiyorum. Yani arka gözükmüyor. Yani kuşa görmek güzeldi. Bence buna doksan gram kuşa da yeterdi. Yani boşuna bilerek bu şekilde yapıp daha fazla satmaya mı çalıştılar? Hiç fikrim yok. Vallahi billahi diyorum. Ve şimdi artık sinir bozucu olan kısımdan biraz çıkıp kendi düşüncelerimden bahsediyorum. Arkadaşlar, bu çizgi roman övüldükleri kadar iyi mi? Tartışılır ama ben övülmeleri o kadar abartmadım. Okudum. Bana kalırsa güzel. Ben eskileri anlatan, eski tarafları anlatan, bu arada spoiler vermeyeceğim. Eski tarafları, yani geçmiş taraflarını anlatan çizim kalitesi çok hoşuma gitti. Baskı kalitesi zaten güzel. Bu arada ilk ciltten birkaç tane sayfa göstereyim size hem şey yaparken. Şöyle. Bir de şeye bakalım. Şu eskileri anlatan şeyler var. Benim o çizimleri çok hoşuma gitti. Şurada bak. Nerede o? Evet arkadaşlar, çizimleri adam gibi göstermeyi unutmuşum. Heh, böyle daha iyi oldu. Neyse. Göstermek istediğim çizimi gösterememişim ben. Salaklık yapmışım. Hemen çizimleri ikinci ciltten görseller göstereceğim. Bunu belirteyim. Bu gelecekten bir halim benim, o video çekildikten sonraki halim, onu da belirteyim. Göstermek istediğim çizimler buydu arkadaşlar. Bu çizimler benim nedense çok hoşuma gitti. Diğer çizimlerden daha çok beğendim. Böyle eskileri, e, Michelangelo'nun eski hallerini anlatan. Yani şu da eski bir hikaye anlatıyor. Yani öyle söyleyeyim size. Ee, eski hikayeleri tuhaf tuhaf güzel çizimler var. Ekstra şeyler var. Benim hoşuma gitti. Ee, ufak bilgilendirme Anıl. Bir daha salak salak gösterme. Birkaç tane daha fotoğraf yani şey göstereyim. İlk cilt üzerinden şöyle. Hop, dur bir saniye. Şöyle gösterelim birazcık. Neyse, Anıl'ın e, in, videosunu incelemesini izlemeye devam edebilirsiniz istiyorsanız. İstiyorsanız buradan çıkabilirsiniz. Neyse. Hadi tekrardan konuya döneyim. Yeni çizim tarzları falan çok hoşuma gitti. Ee, ben beğendim. Yani söyleyeyim, çok hoşuma giden şeyler söylüyorum.
Güzeldi. Hikaye zaten bence tartışmaya kapalı, çok güzel bir hikayesi var. E, neydenle alakalı olduğunu biliyorsunuz. E, bazı düşmanları falan filan çıkartamayabilirsiniz hikayede. Birazcık bir şeyler izlemeniz ve bir birazcık hikayeye hakim olmanız falan gerekiyor. One shot olarak okunabilecek bir eser mi bilmiyorum. Bazı düşmanları artık bilmeniz ve bazı Ninja Kaplumbağalar karakterlerini bilmek zorundasınız diyebilirim. Başka da pek bir şey denilmeye gerek yok. Hikaye zaten bana kalırsa okuduğum en iyi hikaye mi? Ninja Kaplumbağalardan okuduğum tek hikaye. Kendisini beğendim. Herkese tavsiye ederim. Ama şöyle bir şey var. Bu hikaye dört yüz kusurlara falan veriyorsunuz yani. Bu beş cilde dört yüz kusur lira veriyorsunuz. beş tane fasikül bu. Fasikül. Yani anasını satayım. Benim sinirimi bozmayın da. Burada ne? Bak bu. Bak bu. Buna basabilirdiniz bunu. Basabilirdiniz ve iki yüz liradan iki yüz lira gibi, iki yüz on lira gibi bir ücretlere çıkartabilirdiniz bunu. Niye beş fasikül bir de özel edisyon yaptınız? Özel edisyona bir şey demiyorum ama videonun bir kısmı kesildi. Bayağı bir Marmara çizgiye saydırmışım. Kusura bakmayın. Temel olarak ben fasikül şeklinde çıkmasına karşı değilim. Fasiküllerin kuşe gramajının düşük olması gerektiğini düşünüyorum ben. Kuşe gramajının düşük olduğu ve herkesin alabileceği ucuzlukta bir şey olması düşünüyorum. Öğrenciler alabileceği bir ucuzlukta. üç haneli rakamlara bir fasikülün çıkması çok saçmadır. Benim düşüncem bu şekilde. Cilt olarak çıkmasını isterdim bu eserin. Cilt olarak tabii ki, şey olarak demiyorum bunu. Sert kapak olarak demiyorum tabii. Böyle çıkmasını, cilt olarak çıkmasını isterdim. Ee, çıkarmadılar. Neden çıkarmadıklarını bilmiyorum. Bence çıkarmaları gerekiyordu. Özel bir şey olarak almaları gerekiyor muydu bilmiyorum gerçi. Ha, bu durumlara ben bayağı sinirliyim. E, Marmara Çizgi'ye buradan ana avrat söylerim. Söylemek de istedim içimden de. Ya, çizgi roman basan sektörde insan kalmadığı için fazla bir şey diyemeyeceğim. Kendileri basan nadir şeylerden biri. Yani fazla da bir şey demek istemiyorum. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <sighs> Hoşçakalın.